EYT haberleri YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. EYT haberlerinden anında haberim olsun diyorsanız kanalımıza abone olabilir, YouTube videomuzu beğenebilirsiniz. Askerlik borçlanması 99 sonrası sigortalıları EYT'li yapar. Evet, böyle bir algı var. Bu askerlikle ilgili bazı bilgi vermek istiyorum ve doğru bilinen yanlışları ortadan kaldırmak istiyorum. Size de bilgilendirmek istiyorum bu konuda. Askerlik sigortadan önce yapılmışsa borçlanan gün kadar işe giriş tarihini geri çekiyor. Yani 2000 yılında işe giriş tarihiniz var. Askerliğinizde işte ne kadar 1,5 yıl yaptınız. O zamanlar 18 aydı. Sizi 98 yılının 2000 yılının başında işe girdiyseniz 98 yılının Haziran ayına kadar geri çekiyor ve bu da haliyle size emeklilik başlatabiliyor. Daha doğrusu biraz daha açıklama yapsam daha iyi olacak. İşe giriş tarihini geri çekiyor ve emeklilik bu hesaptan, bu tarihten hesaplanıyor. Ancak sigortalının işe girdiği yani sözleşme imzaladığı tarih değişmiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Demin de üstüne basa basa yanlışı söyledim ki ısrarla siz de farkına varın diye. Askerlik sigortadan önce yapılmışsa borçlanan gün kadar işe giriş tarihini geri çekiyor ve emeklilik bu tarihten hesaplanıyor. Ancak sigortalının işe girdiği yani sözleşme imzaladığı tarih değişmiyor. 2000 yılının Ocak ayında işe giren bir sigortalı eğer askerliğini bu tarihten önce yapmışsa 5-6 aylık bir borçlanma ile işe giriş tarihini geri çekerek 60 yerine 58 yaşında emekli olabilir. EYT'liler 8 Eylül 99 öncesinde yaş şartı olmadan sözleşme yapıp sonradan yaş şartına takılan sigortalılardır. Oysa 2000 yılında yapılan sözleşme yaş şartı geldikten sonra yapılmış oluyor. Ancak bu konuda da talepler var. Düzenlemeye eklenecek bir maddeyle bu arkadaşlar da kapsama alınabilir. Burada henüz netleşmiş bir bilgi yok. Kısaca özet geçmek istiyorum anlattığım şeyleri. Eğer siz 2000 yılının Ocak ayında işe girdiyseniz, siz işte 18 ayda askerlik yaptıysanız bu tarihten sonra bir sigortalı eğer askerliğini bu tarihten önce yapmışsa 18 aylık bir borçlanma ile işe giriş tarihini geri çekerek 60 yerine 58 yaşında emekli olabiliyor. 5-6 aylık bir borçlanma ile işe giriş tarihini geri çekerek 60 yerine 58 yaşında emekli olabiliyor. Ancak 8 Eylül 99 öncesinde işe girmiş gibi olmuyor.
Yaş şartı olmadan sözleşme yapıp sonradan yaş şartına takılan sigortalılardır EYT'liler. Bunu unutmayın. 2000 yılında yapılan sözleşme ile 8 Eylül 99 öncesinde yapılan sözleşme aynı şey değildir. Siz 2000 yılından sonra yaptığınız için sözleşmeyi bu size EYT'li yapmıyor. Ancak bu konuda da baya baya talep var. Düzenlemeye eklenecek bir maddeyle bu arkadaşlar da kapsama alınabilir. Burada henüz bir netlik yok.